Thank God. <laughs>
Ruhi abi, haberi duydun mu ya?
Ne haberi paşam?
Yeni haber abi. 900 yıllık mumya bulmuşlar.
Ya senin yeni haber dediğin 900 yıllıksa acaba eski haber kaç yıllık olur? <laughs>
Bak ne diyor abi.
Ne?
Peru'da antik bir şehirde kazı alanının girişinde bulunan çöp arabasında koli içinde 900 yıllık bir mumya bulundu.
Yahu mumyanın çöp arabasında işi ne?
Polis mumyanın hırsızlar tarafından kazı alanından çalınıp geçici olarak çöp arabasına gizlenmiş olabileceği üzerinde duruyor.
Allah Allah! Yani insanın cebinden parasını, çantasından telefonunu falan çalanı duydum da... Yahu mezardan insan çalanı ilk defa duyuyorum.
Var var aga. Oluyor böyle şeyler. Tarihi eser kapsamında yani.
Yahu iyi de kapkacak değil ki bu. Yani ne bileyim biblo falan değil ki. Mumyayı ne yapacaklar? Salonun köşesine oturtacak halleri yok ya.
Yani Ruhi Efendi, böyle şeyler konuşmayın tuhaf tuhaf vallahi ya. Güzel güzel şeyler konuşsanız ya.
Tabii Huriye Hanımcığım, güzel konuşuruz. Mesela şöyle diyelim, sizin akşam uykunuz geldi, ışıkları kapadınız. Her taraf karanlık oldu, bir baktınız karşınızda Ruhi. Ruhi değil, mumya. Yani mumya ile baş başa kalmak ister misiniz canım?
İstemem.
İyi de aga, bizim gibi böyle işporta müşterisi gibi adamlar almıyor ki bunları. Yani müzeler filan alıyor. Sergilemek için yani.
Ayrıca mumyaların zaman zaman canlandığı da oluyor. Gözlerimle gördüm.
Nerede gördün lan?
<laughs> Sinemada gördüm. <laughs> <laughs> Ya çok komik çocuk bu ya. Çok komik. <laughs> Yahu ne olur bir çift, ne olur, ne olur bir çift. Aa, vallahi çift geldi dübeş. Koy koy. Al bakayım bunu da koltuğun altına. Hadi. Hadi yallah hadi.
Şimdi öyle oldu değil mi? <laughs> Zar tutuyorsun zar!
Tutmadan atamıyorum kıl efendi. <laughs> Bana bak evladım, şunları Zafer abinin dükkanının önüne götür hadi. Götür tabelaları. Biraz tezgahla ilgilenelim baksana canım. Müşteri gelse rezil olacak şu hale bak. Hay Allah'ım.
Ha Taarruz abi bir şey soracağım ya.
Of. Şu hale bak, pırasaların haline bak. Evet. Şu pırasaları da düzelteyim. Sen de soğan. Hemen al gazeteyi otur. Bir de çay söyleyeyim istersen paşam. Yahu yardım etsene biraz. Yalnız Sarp, ne diyorum biliyor musun? Bu biraz evvel gazetede okuduğun o mumya haberi var ya. Beni biraz hakikaten ürpertti, korkuttu yani. Gösterme gösterme istemiyorum. Da benim anlamadığım başka bir şey var. Koskoca mumya yani kolinin içinde ta Peru'dan koli... Koli? Sarp? Bu koli nereden geldi yavrum?
Görmedim abi.
<laughs> Öyle beni zar tutarak yenemezsin Ruhi Efendi. Fincanla atacaksın zarları, fincanla.
Ya şimdi sırası mı Allah aşkına tablanın falan? Baksana koskoca koli gelmiş. Oğlum bu koli nereden peydahlandı buraya? Söylesene yahu.
Ya vallahi görmedim abi.
Kim getirdi koydu onu oraya?
Aa, Ruhi Efendi'ye yazmıyor mu burada?
Aa, bana mı gelmiş? Ya aman be! Sabahtan beri ödüm patladı zaten şu mumya haberlerinden. Bana bak, sen mi koydun o koliyi oraya gerçekten?
Vallahi ben koymadım. <laughs> Şaka bir yana ama kim koydu ben de bilmiyorum.
Ne var içinde o zaman bunun?
Giysi olabilir belki. Yani şuradaki dükkana getirmişlerdir.
Aman kafayı taktığınız şeye bak. Ne olacak canım? Açarız kutuyu. <laughs> Bakarız içine. Görürüz ne olduğunu. Ulan bu ne? Allah!
Ya bana bak! Vallahi lanetlendik.
Ne yapıyorsunuz siz arkadaşlar ya? Ne yapıyorsunuz? Allah Allah! Aha, şunlara bak. Ya niye çıkardın onu? Hayret bir şey ya. Bunlar eski kiracının eşyaları. Bir işe yaramıyormuş. Ben de okula götürüyorum. Ya bir sevap olsun. Çocuklara bir yararımız dokunsun. Ya ver şunu, ver, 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 ver. Ver.
Böyle eşya mı olur can? Al şunu, al şunu götür. Gözüm görmez. Aa.
Kardeşlerim, bundan tam 3500 sene evvel eski Mısır'da yaşamış olan Prenses Amon-Ra amansız bir hastalık neticesinde hayata gözlerini yumdu. Yani sizin anlayacağınız cortladı. O günün şartlarına göre Firavun ailesinden kim ölürse onun yanına kıymetli eşyalarını, mücevherlerini, topuklu ayakkabılarını, hayvanlarını, oyuncaklarını ne var ne yoksa beraberce gömüyorlardı. Bunu alıp böyle dev yarasa üçgen bir biçimde, yani piramit dediğimiz yapının içerisine götürdüler. Etrafa da dikkat köpek var. Hatta kafası köpek, kuyruğu panter, kanatları kartal, vücudu insan güvenlik elemanları var diye ikazda bulunuyorlardı. Aradan tam 2430 sene geçti. Bir gün bir gece vakti seslerinden böyle pisillet tekerlekli lastikten vay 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 öten kornasıyla o zamanın en lüküs ama dandikten bir arabası çıktı geldi. İçinden İhsan Loren'den, Pierre Hardy'den, kısacası Laurel Hardy'den giyinmiş böyle silindirella şapkalı, ceketli, yuvarlak gözlüklü dört tane İngiliz lordu indi. Tozlara, topraklara tiskinerek bakarak, develerden tırsarak Amon-Ra'nın mezarını sinsi sinsi aramaya başladılar. Kardeşlerim, bu dörtlüden George isminde olanı ya dedi arkadaşlar teferruatla uğraşmasak da bu piramidi lak diye kökünden alıp götürsek olmaz mı diye sordu. Adı Bill olan önce oha dedi, sonra İngiliz asilzadesi olduğunu hatırlayarak oha dedi. Kardeşim bu dev yarasa piramidi taşıyacak 40 ayaklı 80 hörgüçlü deve henüz icat edilmediğine göre cebellezi edemeyeceğiz deyip hemen arkasından mezarda bulunan altınları, mücevherleri, beşi bir yerdeleri, kol saatlerini, akıllı telefonlarını ceplerine doldurdular. Sonra da deve kılığına girmiş bir İngiliz casusunun sırtına Prenses Amon-Ra'nın tabutunu yüklediler. Oradan tık diye ikilediler. Yaldızlı kartvizitlerinde Kont, Dük, Baron, Vikont, Çarçurt yazan bu utanmaz hırsızlar, bu İngiliz Dalton biraderi kılıklı adamlar çölde yürürlerken En arkadaki arkadaşları Barnaby birdenbire puf diye buhar oldu uçtu. Beridekiler baktılar ki arkadaşları yok. Alo Barnaby, do you hear me? Do you hear me? Diye bağırdılar, bağırdılar. Sonra da doğuştan vefasız olduklarından naşi, aman canım boş ver dediler, ne olacak ya aslan yemiştir ya kaplan yemiştir ya da fış diye bir yılan sokmuştur. Bundan daha güzel ne olur? Hisseleri dörde böleceğimize üçe böleriz. Beautiful, beautiful diye birbirlerine iltifatta bulundular.
Barbunya abiye ne oldu? Aşırı sıcaktan buluta mı döndü?
Barbunya abi değil, Barnaby. Allah Allah. Zannediyorum ki suça iştirak ettiğinden dolayı böyle bir şey oldu.
Zaten mumyanın mezarının başındaki ışıklı tabelada buraya giren herkes artı malları alan herkes mumyanın lanetine uğrayacaktır yazıyordu. Bizim enayiler Mısır dili edebiyatı ve çekiç yazısı bilmediklerinden naşi bunu anlayamadılar. Sonra hadi bakalım diye sırıta sırıta çıktılar. Biraz sonra aralarından Timot olanı cebinden piposunu çıkardı, parmağını şıklattı. Hemen yanındaki uşağına çakmağı çak pipomu yak çıramı yandırmamışam, çakmağı çak pipomu yak çıramı yandırmamışam diye emretti. Baltazar hizmetkar horozlu tüfengini bam diye bir ateşledi. Pipodan giren kurşun depodan çıktı. Lord Timothy de sizlere ömür Mortingen oldu. Kardeşlerim, bu iki zibidi tabutu bir trene yüklediler. Hatta yüklerken kara kaşlı, kara gözlü, kara bıyıklı bir delikanlıdan da yardım istediler. O delikanlı Türkiye'nin Mısır Büyükelçiliğinde çalışan Mehmet isimli bir kardeşimizdi. Mehmet bunların pis bir dümen çevirdiğini anladı ve uzaktan uzağa tarasuta takibi aldı. Netice itibariyle tren Fransa'ya ulaştı. Bizimkiler arabalı vaporda kaşarlı tost yiyerek manşı geçtiler ve İngiltere'ye ulaştılar. Bizim Mehmet arkadaki koltukta elinde bir İngilizce gazete okuyormuş gibi yapıyor ama İngilizce bilmediği çakılmasın diye de Guten Tag, Guten Morgen, Darhausen suyu boldur gibi falan laflar söylüyordu. Bu iki İngiliz'den George olanı İngiltere'deki bütün bankaların sahibi mültitrilyarder bir adamdı. Bizim Mehmet'in elindeki İngilizce gazeteyi yandan yandan okurken birden gözleri pörtledi, kocaman kocaman oldu, titremeye başladı. Sonra da küt diye düştü, kalpten gitti. Meğer kardeşlerim bu Mısır'dayken bütün bankaları batmamış mı? Bir kuruşsuz tüyteber şahı verden kalmamış mı? En sonunda geriye bir tek sağ kalan Billy de deli dana hastalığına yakalanıp danaya dönüştü. Boynuzları kuyrukları çıktı. Vapordan atladığı gibi kendisini Britanya'nın yeşil çayırlarına vurdu.
Diye böğürmeye başladı. Sahipsiz kalan mumya dünyanın dört bir tarafından araklanmış binlerce eser gibi British Museum'a taşındı. Neyse, gecenin bir yarısında British Museum'un salonunda garç diye bir ses duyuldu. Acayip ve korkunç bir şekilde ay ışığının pencerelerden vurmasıyla birlikte Amon-Ra'nın tabutu yavaş yavaş açılmaya başladı. Mumya dışarıya çıktı. Karşısında kendisini gören müze bekçisi "Vasyoni! Vasyoni! Who are you? Who are you?" diye bağırmalarının arkasından gözünden yeşil kırmızı ip gibi lazerler çıkararak elini kolunu bağladı, paketledi, bir kenara koydu. Mumya gecenin bir vakti Londra'nın streetlerine yani caddelerine çıktı. Kırıta kırıta sessiz sessiz dolaşmaya başladı. Onu gören ahali "Aman Allah'ım, bu da ne? Yandık bittik abo" diyerek birbirlerini çiğneyip kaçışı kaçışı verdiler. Otobüsler, trolleybuslar, vapurlar güm güm diye kafa kafaya çarpıştı. En sonunda ne kadar tank varsa, helikopter, tayyare varsa hepsini bir hareketle tak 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 diye oradan oraya savurdu. Kardeşlerim, başından beri hadiseyi an be an takip eden bizim Mehmet tak diye Amon-Ra'nın karşısına çıktı. İyi günler Amon-Ra Hanım, size nasıl yardım edebilirim dedi. Dirilen mumya Amon-Ra gülümsedi. Hay dedi, çok sağ olun, ben de bir insan evladı arıyordum. Benim burada ne işim var, ne yapıyorum, siz kimsiniz, niye buralara getirdiler, evime nasıl gidebilirim diye falan soracağım ama ya burada diyalog miyolog hak getire. Bu insanların işi gücü varsa top yoksa tüfek, Allah'tan size rastladım dedi. Mehmet yüksekçe bir yere çıktı. Oradan ya dursanıza, dursanıza kardeşim ya. Utanmıyor musunuz kızın parasını, kimliğini, saatini, şunu bunu gasp etmeye? Ayıp, ayıp diye bağırdı. Sonra tık diye indi. Kızcağızın koluna girdi. Buyurun hanımefendi dedi. Yetkililerle birlikte Londra'nın tophanesine yani Londra limanına gitti. Bilet parasını bizzat cebinden ödeyerek lütfen bu hanımefendiyi Mısır'a evine götürünüz. Please dedi.
İyi de aga, benim kafama bir şey takıldı. Ya bu yanar döner adamlara hiç güven olur mu?
Vallahi kıl kardeş, tam da ben onu söyleyecektim. Bunlar Amon-Ra'yı Mısır'a götürüyoruz diye çaktırmadan Amerika'ya sattılar. Bir rivayet Amon-Ra'yı Titanic isimli gemiye bindirmişler. Anladın mıydı?